Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe Süper Lig'in yirminci haftasında Adana Demirspor deplasmanında dört sıfırlık net bir galibiyet aldı. Bu sonuçla birlikte Sarı Lacivertliler, lider Galatasaray'ın Hatayspor karşısında yaşadığı puan kaybını fırsata çevirerek puan farkını altıya indirdi. Maçta Fenerbahçe'nin iki golünün iptal edilmesi ise karşılaşmanın en dikkat çeken anlarından biriydi. Fenerbahçe, yirmi dördüncü dakikada gole çok yaklaştı. İrfan Can Kahveci'den aldığı pasla rakip yarı alanın sağından ceza sahasına iyi bir orta kesen Fred, kale önünde En-Nesyri'yi buldu. En-Nesyri'nin şutu üst direkten geri döndü. İlk yarıda gol sesi çıkmayınca takımlar soyunma odasına sıfır sıfır eşitlikle gitti. ellinci dakikada Youssef En-Nesyri'nin attığı gol, VAR incelemesi sonrası iptal edildi. Orta sahada yaşanan pozisyonda İrfan Can Kahveci, topu Maestro'dan alarak ileriye oynadı ve Dzeko, topu En-Nesyri'ye aktardı. En-Nesyri'nin golü, faul olduğu gerekçesiyle iptal edilince Adana Demirspor teknik heyeti ve oyuncuları itirazda bulundu. elli altıncı dakikada Adana Demirspor, Yusuf Barasi'nin kırmızı kart görmesiyle on kişi kaldı. Barasi ve Mert Müldür arasındaki mücadele sonrası hakem Halil Umut Meler, Barasi'yi doğrudan kırmızı kartla oyun dışı bıraktı. İtirazlara rağmen karar değişmedi. altmış üçüncü dakikada İrfan Can Kahveci'nin golü de VAR incelemesi sonucu iptal edildi. Youssef En-Nesyri'nin Tolga Kalender'e faul yaptığı gerekçesiyle gol geçersiz sayıldı. Fenerbahçe aradığı golü altmış dokuzuncu dakikada En-Nesyri'nin vuruşuyla buldu. Szymanski'nin pasını kontrol eden Dusan Tadic, ceza sahasına ortaladı ve En-Nesyri topu ağlara gönderdi. En-Nesyri, yetmiş ikinci dakikada bir gol daha atarak skoru iki sıfır yaptı. Mert Müldür'ün savunma arkasına gönderdiği topu Tadic, sol ayağıyla bekletmeden içeri doldurdu ve En-Nesyri düzgün bir kafa vuruşuyla golü kaydetti. yetmiş dördüncü dakikada fark üçe çıktı. En-Nesyri'nin pasını iyi değerlendiren Dzeko, topu ağlara gönderdi. Cenk Tosun'un doksanıncı dakikada attığı golle Fenerbahçe farkı dörde çıkardı. Amrabat'ın ceza sahasına gönderdiği topa yükselen Cenk Tosun, kafa vuruşuyla topu ağlara gönderdi ve Fenerbahçe formasıyla ilk golünü kaydetti. Bu galibiyetle Fenerbahçe, puanını kırk altıya yükseltti ve lider Galatasaray ile olan puan farkını altıya indirdi. Adana Demirspor ise beş puanda kaldı. Fenerbahçe, bir sonraki hafta Göztepe'yi konuk ederken, Adana Demirspor Çaykur Rizespor deplasmanına gidecek. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.